İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunçsoyer, Kiraz, Beydağ ve Ödemiş ilçelerini ziyaret etti. Üç gün süren programın ilk ayağı Kiraz oldu. Soyer ziyaretine yirmi Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba günü Haliller Mahallesi'ndeki kooperatif çalışmalarının incelemesiyle başladı. Ardından Soyer ve ekibi Büyükşehir'in yöredeki yol yapım ve altyapı çalışmalarını yerinde inceledi. Mersinlidere Mahallesi'nde küçükbaş hayvan yetiştiricisi vatandaşı ziyaret eden Soyer, Aydoğdu Mahallesi'nde yer alan sondaj kuyu çalışması ile ilgili bilgiler alarak bölgede incelemelerde bulundu. Kiraz Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Yücel Çetinkaya ile görüşen Başkan Soyer, ardından Kiraz Çarşı ve Pazar esnafı ile sohbet etti. Programı gereği Soyer, öğleden sonra Beydağ ilçesine ziyarette bulunmak için Kiraz'dan ayrıldı.